Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dream of Legends oynuyoruz. İkinci bölümüne başlıyoruz. Bu arada <clears throat> yorumlara baktım. Bir arkadaş demiş ki çıkalı birkaç gün olmadı, 18 Temmuz'da çıktı. Ya ben belki bunu neredeyse olarak dediğimi duymamış olabilirsin. Oyun çıkalı neredeyse bayağı oldu. Ben onu videomda bayağı oldu diye şey yaptım. Sen niye yanlış anlıyorsun şimdi? Ben de o yüzden sinir oldum. Her neyse. Evet, bu arada yarın 10 Kasım. O yüzden hepinize buradan sesleniyorum. Lütfen Atatürk'ü sevin, sayın ve hiçbir zaman unutmayın. Ben de bugün tıraş olmaya gittim. Dur. Yanlışlıkla şey yaptım. Ekran görüntüsü aldım. Fotoğraf aldım işte. Bakın. Saçım şöyle. Oh. Alfa. Siz benim... Evet. Bu karakter artık benim. Her neyse. Şunu şöyle koy. Şunu da şöyle koy. Burayı fazla görmek zorunda değilsiniz. Dükkana gir. Buradan kutuyu aç. Zaten bir şey çıkacağını hiç şey yapmıyorum. Ummuyorum yani çıkacağını. Çıkmaz. O yüzden hayatta kalma oynuyoruz. Bu arada bu çift hesaplaşma biraz farklı. Şöyle söyleyeyim ki bu çift hesaplaşmada öyle bildiğiniz gibi bir olay yok. Asla. Bu çift hesaplaşmada herkes kendine topluyor yükü. Bakın göstereceğim şimdi. Anlayacaksınız. Bu arada bu videoya eski, yani dünkü videomdaki gibi, o videom, o Dream of Legends videomdaki gibi bir izlenme gelirse 3. bölümünü çekmeye çalışacağım. Lütfen like atıp abone de olun. Bildirimleri de açmayı unutmazsanız böyle videoları kaçırmazsınız. Hiçbir zaman hem de. Bakın alan var oyunda. Şu anda var ya çocuk beni görmüyordu. Ha bak geri geldi. Heh. Bakın rakip takım arkadaşım bu. Bakın Brawl Stars'taki gibi zannedebilirsiniz ama değil. O bir tane alsın bak, bende 9 olmayacak. Bakın bende 9 olmadı. Bende hala 8. Bende şimdi 9 oldu. Herkes kendine topluyor bu oyunda.
Bu çocuk da hemen ölüyor ya. La Taner'i. Sen mi beni yeneceksin? Şimdi karar verdim de hiç yenemezsin sen beni ya. Kimle savaştığınıza dikkat edin beyler. Kalan takım bir ve kazandık. İşte bu. Oyun bu kadar basit. Ya bu yani. Ya şunu yapamayacağın da ne yapacaksın yani, değil mi? <laughs> Bu arada yeniden savaş dedikten sonra ayrılabiliyorsunuz. Ben bu özelliği çok sevdim gerçi. Brawl Stars'ta olmuyor bu. <laughs> Kabullenin. Ay. Ay. Bu arada gerçekten söylemeyi bir daha yani ikinciye söylüyorum ama bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu arada parti yaratabiliyoruz. Klana 250 kupada varacağım. Şu anda kupa kasıyorum ki bayrak yarışını açayım. O yüzden hayatta kalmak tek başıma. Tek başıma daha rahat oluyor. Ama bir dakika, bu karakterle olmaz. Bu sefer bu karakterle oynamayacağım. Hemen geliyorum. Maça girince arkadaşlar karakter açıklamalarını okudum. O yüzden biraz uzun sürdü. Kabulleniyorum. Özür dilerim uzun sürdüyse. Karakter açıklamalarını okumakla geçirdim. Çok az karakter olduğunu biliyorum. Herkes söylüyor. Yani benim tanıdığım birkaç kişi bu oyunu oynamış ve söylüyordu. Gel seni döveyim. Heh. Şimdi seni döveyim. Hopa, seni de döveyim. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar iyiyim değil mi? Çok iyi oynuyorum ya. Bu arada burası orta değil ha. Orta burası. Genelde maç hep burada biter. Yani buralarda bir yerlerde biter işte. Oba. Ova. Çok iyi oynuyorum ya.
Burada mı bitiyor yoksa bu sefer? Yok la, savaş bitmiş zaten. Herkesi almış. <laughs> Yeniden savaş. Bu arada bakın. Şu karakter bugünkü sezon karakterine aşıkmış. Öyle yazıyor açıklamada. Nedenini ben de bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun o zaman, ne diyelim. <laughs> Kader. <laughs> Kader kısmet. Artık Allah. Allah. Uf uf uf. Barley'e bak sen. Barley Barley. CC'nin adı artık Barley. Basketbolcu Barley. Çok güzel bir Barley kostümü buldum la. Basketbolcu Barley. Ben her zaman ilk etrafımdaki yükleri toplarım. Yani hiç saldırmam. Yani öyle saldırgan değilimdir. Hiç atakla uğraşmam. Ha, kendimi böyle zor durumda hissettiysem direkt saldırırım. Yani hiç beklemem. Dostlarımı korumakta bir numarayımdır. Hele, bakın adam direkt aşağı yapıştı. Korkudan. Pop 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 tak. Allah. Oha. U u u u u. Uy. Tek atayım şöyle tak. De, al işte. Öldüm. Kaçıncıyım? Üçüncü falan mı? Ay, o dördüncüyüm. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.